Buradayım ben. Buradayım. Korkma.
Yandakilere bak, hiçbir şey olmamış.
Yan apartmanda oturuyorum. Ee, bir patlama sesiyle evimizde otururken patlama sesiyle dışarı fırladık zaten. Bütün camlar, e, binaların bütün camları patladı. Ee, benim kapım yerinden çıktı falan. Kendimizi dışarı attık. Baktık yangın var. Koştuk geldik e, ama elimizden gelen hiçbir şey yoktu. Yapabileceğimiz bir şey de yoktu. İtfaiyeler geldi, ambulanslar geldi. Ee, daha sonra yeniden tehlikesi var dediler. Ee, bizi bir koşuşturdular. Sonra kaçtık falan. Ama çok şükür şu anda yangın da söndü. Ee, her şey yerli yerince şu anda ama e, geride kalanları bilmiyoruz ne olduğunu. E, durumların ağır olduğu söyleniyor. Ee, şu anda bu kadar bir bilgim var.
Yanınızda kimse var mıydı o an? Patlam.
Evet, kızım vardı.
Kızınız korktu galiba.
Çok korktu, çok sinirleri boşaldı hatta. Ee, koşuşturmaktan zaten onun da bir e, moralleri bozuldu. Ağlamaktan kendine gelemedi. Çok bayağı bir sıkıntı yaşadık.
Çok şiddetliydi diyorsunuz.
Evet, çok şiddetliydi. Hatta biz bir ara ev diye değil de fabrika patladı diye düşündük biz bir ara. Deprem hissinden daha fazlaydı. Yani depremden daha büyük bir şeydi bu. Bu büyük bir afattı. Yani Allah'ım tekrar nasip etmesin böyle bir şeyi.
İşte az ilerisinde görmüş olduğunuz binada e, doğalgaz patlaması olduğunu e, söylediler. Ben o sırada evde oturuyordum. Şiddetli bir patlama sesi duydum. Ev sallandı. Çıktım. İşte o sırada e, şeyden e, hemen karşı aradaki sokakta elektrik tellerinin cızırdadığını, sesler çıkardığını gördüm. İlk oradan acaba trafodan dolayı mı bir patlama olduğunu düşündüm. Sonra alevler yükselince e, duman yüksel, dumanı fark ettim önce. Duman yükselmeye başlayınca yangını gördüm. Sonra alevler yükseldi. Patlama o dairedeki e, doğalgazdan olduğu düşünülüyor. Yani şey e, Görüntü da gözüktüğü üzere şey dairede hiçbir mm, duvar gözükmüyor. Şiddetli bir patlama oldu. Korktuk. Çok şükür itfaiye vaktinde yetişti. Yaşlı teyzeyle oğlunu ambulans aldı, hastaneye götürürdü. Bekliyoruz işte. Bakalım ne olacak. Allah sonumuzu hayretsin.
Ay insanlar ölmesin, insanlar ölmesin. Bilmiyoruz ki biz de şimdi duyduk tamam diye öldürürsek ne olduğunu bilmiyorum.
Abi bir dakika ya, ben bu görmem lazım lan. Görmem lazım. Tamam, görmem lazım. Geçer geçer. İki tane var orada. İki tane. Yeter. Yavaş.